İnsan hayattayken amel defterini daima salih amellerle kaydettirmek ister. Vefat edince de bu kayıtlar durur biter artık. Fakat Resulullah Efendimiz buyuruyor, üç hal bu kayıtların dışındadır. Birinci sadaka-i cariye. Yani bir kimsenin vefatından sonra devam eden müesseseler. Allah'a adanmış müesseseler. Onlar temlik ve temellük yoktur. Yani bir satın alma, satma vesaire yoktur. İkinci, kendisini istifade eden ilim. Tabi bu hakka davet eden bir ilim. Hidayet davet eden bir ilim. Üçüncüsü de arkasından dua eden hayırlı evlat ve hayırlı talebeler bırakan. Bu üç keyfiyet. Bir hadise nakledeyim. Efendimizin son anlarıydı. Ezan okundu. Efendimizin mescide kadar yürümeye takatı yoktu. Eshab-ı kiram geldi, ısrar etti. Hali de yok Efendimiz. Ayağa kaldırdı. İlk kişi ayağa kaldırdı. Gusletti, bir su döküldü. Bak yine gücü yoktu, şey yapamadı, yürüyemedi. Yine orada yığıldı. Üç sefer oldu bu. Üçünde bir koluna amcası Abbas radıyallahu anh girdi. Üç adım, üç adım sahabi şeye kadar götürdüler mihraba. Orada Hazreti Ebubekir Efendimiz'i mihraba geçirdi. Kendisi ittiba etti. Hazreti Ayşe validemiz buyuruyor, selam verildi. Arkasına baktı, döndü. O muzdarip halinde o kadar güzel bir tebessüm etti ki arkasında bir eshab-ı kiram cemaati gördü, yetişmiş keyfiyette. Bu da infakın en güzeli, arkamızdan bir keyfiyette insan yetiştirme.
Kaliteli eleman.
Kaliteli eleman, keyfiyetli eleman, ideal insan yetiştirme. Kendisini Cenab-ı Hakk'a vakfeden bir insan yetiştirme. Mesela bir misaller çok tarihte. Mesela Sultan Murat Han, 1. Murat. Bursa'da her türlü güzellikler vardı. Bugünkü gibi değildi. Akarsular, yeşillikler, bülbüller vesaire. Fakat babası dedi ki, oğlum dedi, tevhid iki kıtaya sığmaz, onu bütün dünyaya taşıracaksın dedi. İnsanlara dedi, hidayete erdireceksin dedi. Onları Allah'ın dinini, Allah'ın dininin güzelliğini tanıtacaksın dedi. Ve onun üzerine Kosova'ya kadar 1000 kilometre yol gitti Bursa'yı bırakarak. O gece dua etti. Fırtınalı bir geceydi. Dua dedi, Ya Rabbi dedi, yarın bir bayram olsun, bu bayramın da kurbanı ben olayım dedi. Hakikaten öyle oldu.
Şehit olarak gitti.
Şehit oldu. Arkasından gelenler Anadolu'nun o temiz insanlarını Kosova'ya yerleştirdiler. Onlar sırf dille değil, halle, Anadolu'nun temiz halkının yaşamasıyla hemen hemen Arnavutların %90'ı Müslüman oldu. Yine Fatih İslam fethinden 10 sene sonra Bosna'yı fethetti. Yine Anadolu'nun temiz insanı geldi oraya yerleşti. Onun hali, kali, yaşayışıyla Boşnakların %100'ü Müslüman oldu.
Ve hala da günümüzde sadaka-i cariye devam ediyor.
Velhasıl oraya geleceğim.
Evet.
Şimdi bu ne oluyor? Sadaka-i cariye oluyor. Şimdi Kosova'da ne kadar bir ezan okunuyorsa, Bosna'da ne kadar bir ezan okunuyorsa, ne kadar orada secde ediliyorsa, orada Birinci Murad'ın Fatih'in de payları var. Allah cümlemizi inşallah bu arkamızda sadaka-i cariye bırakacak hem insan hem de Cenab-ı Hak müessese inşa etmeyi Cenab-ı Hak cümlemize ihsan eylesin.
Amin inşallah.